Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar sorularımıza geçecek olursak demiş ki şekildeki doğrusal dalga engelden yansıdıktan sonra görünüm nasıl olur? Şimdi dalgamız yüzeye ne yapıyor? İlerliyor. Şu çizdiğimiz dalganın neyidir? Şu çizdiğimiz ilerleme yönüdür. Ve kaç derecelik açıyla gelirse yüzeysel engelden ne yapacaktır bu doğrusal engelden? Yine aynı açıyla, yani otuz derecede geliyorsa yüzeyi yine otuz derece yapacak şekilde gidecek. Yani normalle çizersek normalle yaptığı açı gelme açısı altmış derece ise yansıma açısı da altmış derece olacak şekilde aynı yönden yoluna devam edecek. Yalnız arkadaşlar bu çizdiğimiz dalganın neyi? Dalganın ilerleme yönü. Dalgamız ise ne olacaktır? Bu dalganın ilerleme yönüne dik olacaktır. Yani bizim dalgamız nedir? Bizim dalgamız bu yönde ilerlediği için dalga çeperi bu ilerleme yönüne dik olacak şekilde buradadır. Yalnız burada dikkat edeceğimiz olay nedir? L noktası yüzeye engele daha önce çarptığı için ilk yansıyan uç L noktası olduğu için şurası dalganın L ucu olacaktır. K noktası yüzeye daha sonra çarptığı için aynı açıyla yansıdığı için şurada uzak, yani yüzeye daha yakın olan uç şu uçta ne olacaktır? K olacaktır. Yani uçlar ne yapacaktır? K, L kısımları yer değiştirmiş olacaktır. Dolayısıyla bu gelen dalgamız ilk önce neresi çarpıyorsa ilk o yansıyacak. Daha sonra diğeri yansıyarak ne yapacaktır? Yüzeyi terk edecektir. İkinci sorumuz K O L atmasının ikinci engelden yansıttıktan sonra görünümü nedir? Şimdi dalganın arkadaşlar ne yapın? İlerleme yönünü çizelim. Dalganın şu çizdiğimiz neyi? İlerleme yönü. otuz dereceyle geldiği için buradan ne yapacaktır? Aynı açıyla yansıyacaktır. Yani otuzda gelen yine bu yüzeyden otuzda yansıyacak. Peki burada arkadaşlar bir üçgenin dış açısı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamı hikayesi yaparsak, yani şu üçgene baktığımızı düşünürseniz arkadaşlar, bu üçgende burası altmış derece ise burası otuz ise şu açıda ne olacaktır? Yine otuz derece olacaktır. otuz dereceyle gelen buradan ne yapacak? Yine aynı açı olan otuz dereceyle gidecektir. Yalnız bu çizdiğimiz dalganın neydi? Dalganın ilerleme yönüydü. Dalga çeperimize dik olacağı için dalgamız ise bunu doğrultuya ne olmak zorunda? Dik. Yani birinci yüzeyden yansıttıktan sonra dalgamız bu doğrultuda olacaktır. Dikkat edin, hemen ikinci yüzeyden yansımış halini şu şekilde çizmiyorum. Niye? Çünkü hangi uç K ucu, hangi uç L ucu ona sırayla karar vereceğiz. Yani ilk önce en birinci engelden yansıması şekline bakacağız. L ucu önce çarptığı için buraya uzak olan şu uç ne olacaktır? L olacaktır. K sonra çarptığı için burası K olacaktır. Yalnız bu yüzeyde ise ilk önce K ucu çarptığı için bu yüzeye uzak olan şu uç ne olacaktır? K olacaktır. Sonuçta K buraya geliyor, çarpıyor ve buraya gitmiş oluyor. L daha sonra şu yüzeye, şu noktaya çarpacağı için daha sonra yansıdığı için bu yakın olan yüzeye yakın olan bu uçta ne olacaktır? L olacaktır. Yani dalganın ikinci engelden yansımış hali nasıl olacak? Bu şekilde olacaktır diyebiliriz.
Çukur engelimiz var. Doğrusal gelen dalgalar var. E, çukur engelin görevi neydi? Toplamaktı. Nerede toplamak istiyor? Odak noktasında toplamak istiyor. Dolayısıyla ne olacak? Yansıttıktan sonra nasıl bir yol izler demiş. E bakalım düz gelen dalgaları ne yapacak bu adam? Odaklayacak, toplayacak. Nerede? Odak noktası olan şu F'de. Yani bunlar yansıdıktan sonra ne yapacaktır bu dalgalarımız? Yansıdıktan sonra F noktasında toplanacak. Sonra oradan tekrar ne yapacak? Tekrar dağılarak yollarına devam edecektir. Yani yansıdıktan sonra dalgaların ilerleme yönü bu olacak. F'de toplanacak. Sonra F'de toplandıktan sonra tekrar ne yapacaktır? Tekrar bunu dağıtmış olacaktır. Yansıdıktan sonra görüntülerini soruyor. Hatırlarsanız az önce çizdik. Çukur engel ne yapıyordu? Topluyordu. Düz gelenleri nerede topluyordu? Odakta topluyordu. O zaman tersten düşünürsen ne olur? Düz gelen dalgaları odakta topluyorsa bu engelimiz, tersten geldiğimiz zaman da odaktan gelen dalgalarda ne yapacaktır? Odaktan gelen dalgaları da düz düz gönderecektir. Yani bu engelden yansıdıktan sonra dalgaların görüntüsü nasıl olacaktır? Düz olacaktır. Yani doğrusal bir şekilde ne yapacaktır? Bu yüzeyden gidecektir. İkincisi tümsek. Tümsek görevi ne? Tümseğin görevi dağıtmak. Yani düz gelen dalgaları ne yapacak? Dağıtacak. Nasıl dağıtacak? Odaktan geliyormuş gibi dağıtacak. Dolayısıyla bu engele çarpan dalgalar daha sonra ne olacak? F noktasından geliyormuş gibi bu dalgaları ne yapacaktır? Dağıtmış olacaktır. Bu şekilde bir yol izleyecekler. Üçüncü engelimiz düz engel. Düz engelin görevi ne? Kaç derecelik açıyla geliyorsa aynı açıyla ne yapacak? Yansıtacak. Yani O noktasından gelen dalgaları ne yapacak? E çarpınca aynı açıyla geri yansıtacak. Aynı açıyla geri yansıtması demek ne demek? Sanki O'nun simetriği olan bir noktadan, yani şuraya O üssü dersem, sanki O üssü noktasından geliyormuş gibi ne yapacak bunları? Dağıtmış olacak. Yani bunların yansımış hali de bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda demiş ki şu F noktasından ne yapıyor? Düz engele geliyor. Daha sonra küresel engelden yansıttıktan sonra görüntüsü nasıl olur? Şimdi düz engelin görevi neydi arkadaşlar? Düz engelin görevi kaç derecelik açıyla geliyorsa aynı açıyla bunlar ne yapmak? Dağıtmak, yansıtmak. Yani bu ne yapacak? Engele ne kadar uzaktan geliyorsa aynı açıyla yansıttığı için o kadar uzaktan geliyormuş gibi gelecek. Şimdi buradaki odakla merkezin tam ortasına konulduğu için bu düz engelimizde aynı açıyla geri yansıttığı zaman ne olacaktır? Şurasına O dersem şuradaki O üssü kaynağından geliyormuş gibi dalgalar ne yapacak? Dalgaları buradan dağıtacak. Peki buradan nereye geliyor dalgalar? Çukura geliyor. Peki çukur ne yapar? E çukur ne yapacak? Nereden geldiğine bakacağız. Bu dalgalar sanki nereden geliyor gibi merkezden. E merkez dediğimiz şey zaten şu çukur engelin neresi arkadaşlar? Hani şu engelin de merkezi. Dolayısıyla yüzeye nasıl gelmiş oluyor aslında? Yüzeye dik gelmiş oluyor. E yüzeye dik gelen dalgalar ne yapar? Aynı açıyla geri dönür. E, dik geliyor. Yani normal yaptığı açı sıfır derece. Dolayısıyla ne yapacaktır? Aynı açıyla geri dönmesi demek. Bu çukur engelden yansıttıktan sonra tekrar o merkez noktasına doğru gidiyormuş gibi ne yapacaktır? Bunları geri yansıtacaktır.
Şekildeki dalga leğeninde oluşan dairesel dalga düz engelden yansıttıktan sonra görünümü nasıldır? E şimdi düz engelin görevi neydi? Aynı açıyla yansıtmasıydı. Yani bu noktadan gelen dalgaları şöyle çizersem L noktasından gelen dalgaları aynı açıyla ne yapacak? Geri yansıtacak. Aynı açıyla geri yansıtması demek ne demektir? Sanki simetriğinden geliyormuş gibi gelecek. Şimdi bu geldiği noktaya dikkat edersen bir, iki, üç birim uzaklıkta. O zaman tam simetriyle yine üç birim uzakta olduğu için neresi olmuş olacak? T noktası olmuş olacak. Yani buradan engele çarpan dalgalar ne yapacak? Sanki şu T noktasından, simetri olan T noktasından geliyormuş gibi ne yapacak? Geri yansımış olacaktır. Dolayısıyla buradan gelen dalgalar sanki simetriğindeki bir görüntüsünde şuradaki bir kaynaktan, T'deki bir kaynaktan geliyormuş gibi ne yapacaktır? Bunları tekrar yansıtmış olacaktır. Yedinci sorumuz şekildeki odak uzaklıkları eşit ve çukur, özdeş olan çukur engellerin odak noktası F'dir. Yani burası F noktası her ikisi için de odak noktasıymış. Doğrusal su dalgaları önce iki sonra bir engelden yansıyor. Şimdi önce iki, ikinci engele geliyor. İkinci engele nasıl geliyor arkadaşlar? Düz geliyor. E düz gelen dalgalar ne yapar? Çukur toplar. Nerede toplar? Odakta toplar. Dolayısıyla bu düz gelen dalgalar birinci, ikinci engelimize çarptıktan sonra ne yapacak? Sanki şu F noktasında bunları toplayacak. Şu F noktasına doğru dalgalar ne yapacak? Yansıyacak. Peki bu F'e doğru gelen dalgalar buradan tekrar ne yapacak? Tekrar o F noktasından geliyormuş gibi ne yap? Devam edecek yollarına ve birinci engelimize gelecek. E birinci engele geliyor. Nereden geliyor? E birinci engelin odağından geliyor. E düz gelen dalgaları odakta toplarsa bu adam o zaman ne olacak? Tersten düşünürsen odaktan gelen dalgalarda ne yapacaktır? Yine düz bir şekilde yansıtacaktır. Dolayısıyla birinci engelden yansıdıktan sonra bu dalgaların görüntüsü nasıl olacaktır? Tekrar yine düz bir şekilde, doğrusal bir şekilde yansıtmış olacak. Sekizinci sorumuz. Derinliği sabit olan dalga leğeninde bir iki engele şekilde konulmuştur. Buna göre birinci engele şekilde gelen doğrusal su dalgalarının ikinci engelden yansımış hali diyor. E bakıyoruz ne yapıyor? otuz dereceyle geliyor. otuzda gelen ne yapacaktır buradan arkadaşlar? Aynı açıyla, yani otuzda gelen buradan otuz dereceyle ne yapacak? Yansıyacak. E burası otuz, burası altmış ise o zaman bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksenden burası ne olacaktır? doksan olacaktır. Yani buradan gelen dalgalar yansıdıktan sonra dikkat edin, bu çizdiğimiz aslında ne? Bu çizdiğimiz dalganın ilerleme yönü. Dalga ise ne olacaktır? Buna dik olacaktır. Yani şu şekilde yansıyacak birinci engelden yansıdıktan sonra. Peki bu şekilde gelen dalgalar ikinci engele ne yapıyor arkadaşlar? İkinci engele geliyor ama nasıl geliyor? Dik geliyor. E dik gelen dalgalar sıfır dereceyle geldiği için aynı açı sıfır dereceyle geri yansıyacak. Yani ne yapacak? Geldiği gibi kendi üzerinden geri dönecektir. Dolayısıyla ikinci engelden yansıyınca yine yüzeye dik bir doğrultuda düz bir şekilde ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Evet arkadaşlar, örneklerimizi burada bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.